Arkadaşlar merhabalar. Biz tekrar buraya geldik. Sizlere söz vermiştik. 2 ve 3. katını göreceğiz. O tuğla olan yerde çok daha farklı bir şeymiş yani. Tam dışarıya açılan bir yermiş yani, önemsiz bir yer. Ben orayı üst kata çıkan ya da gizli bir yer zannediyordum ama o tarz bir şey değilmiş yani. Daha farklı bir şeymiş. İşte tekrar geldik işte. Yine gördüğünüz yerler. Bu da Ferhat. Bu da ben. Evet. Şimdi yine aynı yerlerden gireceğiz. Yine aynı maceralar. İçeride hayvan ya da benzeri bir şey yoksa. Oğlum burası genişlemiş mi lan?
Genişletmiş olabiliriz.
Tamam. Şöyle yine dışarıdan mı incelesek? Bak şurada kabloları falan yine çalmışlar. Yine her şeyi çalmışlar. Şu görmüş olduğunuz merdivenlerden yukarıya çıkacağız ama dikkatli çıkmamız lazım. Yani her şey yapmış olabilirler. Her şeyi. Tekrar giriyoruz. Hadi başlayalım. Sen şunu aç da aynen. Dikkat. Yavaş yavaş çıkalım. Sen önden çık. Önden çık, seni çekeyim. Elif Naz. Aa bak, sandık işlemleri falan da yapılmış burada. Burası sonuncu kat ama ilk başta bu katı gezeceğiz. Hadi gel buraya girelim ilk. Erkek WC. Aynalar duruyor. Camlar açık. Kuşlar buraya yuvalar yapmış. Sessiz sessiz.
Arkadaşlar bu sefer birazcık daha bilerek geldiğimiz için daha az korkuyoruz. Ama yine ne çıkacağını ne biteceğini bilmediğimiz için birazcık daha temkinliyiz tabii ki. Öğretmenler odasını hep görmek istemişimdir. Ananı sikeyim. Oğlum ne oldu lan? Sallandırttırdın amına koyayım. Burada buzdolabı var. Gir. Duvarlar bu halde.
Bak çok uzatma bence buraları. Boş bakayım. Görmüyorum.
Şunu açsana.
Açmayayım, çok pis. Dur ayağımla açayım.
Şurayı da açayım.
Gel.
Oğlum burada gazeteler falan var. Okusak mı bunları? Hangi yıldan olduğunu anlar mıyız gazeteden?
Üstünde yazar da çok pis oğlum, dokunmamıza gerek yok. Ben zaten 15 yıl olduğunu biliyorum.
Bir dakika. Hemen girme.
Balkona çıkıyorum.
Oo, balkona çıkıyor, çok iyi.
Balkona çıkma. Yoldan burası gözüküyor.
Ne?
Yoldan burası gözüküyor. Çıkmamamız lazım.
Bekle. Çıkarım ben. Her şeyi detaylı çek. Beni de çek. Yoklama kağıtları falan burada kanka. Burada okuyan insanları bu şekilde bulabiliriz bak. Şurayı da çekeyim. Yine öğretmenler tuvaleti.
Bilmiyorum.
Kuşlar da pislemiş.
Evet. Dikkat. Bassın yerlere.
Bunlar
Dikkat. Kafam.
Kötü olmuş.
Şey yapsın.
Bunlar.
Evet. İlkokul işte, ne bekliyorsun ki?
Bunlar nasıl olur? Gerçi köy okulu için gayet yeterli ya.
Oğlum biz niye aynı anda giriyoruz? Sikeyim, kafama geldi. İyi çıkıyor mu? Ha?
Evet.
Bilgisayar laboratuvarı da bile varmış lan. Bilgisayarlar var mıymış? Oha, bilgisayarları bile çalmışlar amına koyayım. O. Kapa kapa şeyini kapa. Burnunu kapa. Seri burnunu kapa. Burası çok tozlu. Çok tozlu. Kapak burnunu. Burnunu kapa burnunu. Aynen gel. Siktir.
Full yaşamış ya. Gel.
Oo baksana. Sude eğitim. Şu tahtalardan mesela hiç kalmadı baksana.
Yani neredeyse. Bak çok duruyor. Zaten yerler var.
Ne olmuş lan buraya?
Bak buraya sakın girmeye çalışma.
Neden?
Geri çıkman çok zor. Ve girmeye çalışma. Ben detay alıyorum.
Oha!
Buraya çıkmayacağız bu arada. Ben gelmem lazım.
Tamam ben giderim.
Hayır.
Gideceğim oğlum.
Tamam abi o kadar çocuk olduğunu bilmiyorum. Biraz da mantıklı hareket etmek lazım. Bir de çatı arasında bulacaksın.
Ölmüş kuş.
Ne yapıyorsun? YouTube'a atamazsın ki onu izlesin.
Dur oğlum bu ne lan?
İşte zamandaki yangın bak. Bir yeşil evin bunların sert ortaydı. Kırmızı değildi. Eski usul böyleydi.
Girdin mi oraya? Neyse buraya gel ya. Burada da böyle yazılar var. Beni çekerek gel. Beni çekerek. Beni çek gel.
Şunu kırayım mı?
Hayır, bir şey kırmıyor. Biz buradayız biz. Eşkıya değil. Hashtag buradayız.
Ferhat.
Eyvah. Yavaş yavaş. Vallahi falan çıkmıyor. Kimse sakatlanırsın şimdi.
Gel buraya.
Ya evet lan. Oğlum oraya çık.
Gel buraya gel. O kafandakini bana ver.
Çıkma diyorum. Oğlum.
Ben de geliyor musun?
Oğlum çatı katı ya. Niye çıkmıyor? Bak kafamdakini çıkar.
Bir dakika. Beni çekiyor musun?
Yukarıya çıkıp üstten sadece göstersem de olur aslında ya da.
Çıkmıyor. Göstermeye gerek yok zaten. Düz çatı katı var. Sadece sünger oluyor.
Oğlum.
Burası hiç kullanılan bir yer değil ki.
Belki en önemli şeyler burada.
Oğlum sünger alıyor sadece. Köpek köpek. Bak biraz mantıklı hareket ediyor. Her yere girmiyor. Şimdi yapmaz.
Kayıt değil mi?
Köpek yakınımızda büyük ihtimal. Biraz. Ben öyle tahmin ediyorum.
Koşmayalım. Sikeyim.
Önce beni çek. Evet.
Burası ikinci kat. Balkonun olduğu yer. Şurası üçüncü kat. Sonra çatı katı var işte. Çatı katından sonra da bitiyor.
Evet Eto, ne düşünüyorsun?
Şimdi güzel de şunu şöyle ayarlayayım bir dakika. Arkadaşlar bu okulun sonuna geldik. Daha tarz konuşamıyorum amına koyayım. Daha bu tarz böyle urbex videoları istiyorsanız yorumlarda belirtin. Instagram sayfamızı, TikTok sayfamızı takip edin. Oralardan bize işte mesaj atın. Urbex yapabileceğimiz çünkü yerler sınırlı. Özellikle Ankara'da yaşayan, Ankara'da bulunmuş urbex ile alakalı bilgi sahibi olan insanlar bize ulaşsın. Böyle paranormal köyler olur. Oralar olur, buralar olur. <laughs> Ferhat kafasını sallıyor. <laughs>
No.
Olur yani. Siz yeter ki bana atın. Ben Ferhat'ı bir şekilde ikna ederim. Şimdi ayı da çek şimdi. Ay çok güzel gözüküyor.
Evet.
Hızlı bitir çünkü arabalar çoğaldı.
İşte öyle bu tarz yerlere girerken dikkatli olun. Güvenlik önlemlerinizi alın. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.